Kuyum Haber'den herkese merhaba. Erzurum'a uzanacağız. Özellikle farklı illerde olan bir uygulamaydı. Kuyumcu esnaflarımız hafta sonunda özellikle nöbetçi olarak kalabiliyorlardı. Her ilde yok ama Erzurum'da da artık hafta sonunda özellikle Erzurumluların hizmetinde olacak kuyumcu esnaflarımız özellikle pazar günü. Peki uygulama neden başladı? Neden buna ihtiyaç duyuldu? Ve e, özellikle hangi semtlerde nöbetçi kuyumcular olacak? Tüm ayrıntıları konuşacağız. Erzurum'a uzanıyoruz. Erzurum Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Özkan Koçak canlı yayınımızda. Başkanım hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkürler Mustafa Bey. Davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun başkanım. Çok teşekkür ederiz bizler de. Bizi kırmadınız, zaman ayırdınız. Hemen sormak istiyoruz başkanım. Nöbetçi kuyumculuk uygulamasına başladınız. Ee, özellikle pazar günleri herhalde açık oluyor kuyumcularımız. Hangi saatler arası açık oluyorlar?
Pazar günleri Mustafa Bey e, sabah sekiz otuzla akşam on sekiz otuz arası. E, bu uygulamamızı şöyle söyleyeyim Mustafa Bey, vatandaşlarımızdan gelen istek üzerine. Şimdi birçoğu e, hafta sonu işte atıyorum müsait olmayan hafta içi hafta sonu e, alışveriş yapmak istiyor. İşte malumunuz biliyorsunuz düğünler falan olunca e, müsait zaman belki pazar buluyor. Arıyorlardı işte açık kuyumcu var mı? Açık kuyumcu olmayınca e, zor durum yani ciddi anlamda hani diyeceksiniz altın çok elzem bir şey değil yani niye zor durumda kalsın hani ama adam diyelim ki işte yolcu olan var. E, gidiyor e, kuyumcu bulamıyor. Atıyorum belki bir şey bozduracak, ihtiyacını karşılayacak. Böyle e, yoğunluklu olan talep üzerine biz bu işi ciddiye aldık. E, yönetimimizle de oturduk, görüştük. Esnafımızla da istişare ettik. Biz pazar günleri şehrimizde e, üç tane nöbetçi yani belirgin olan nöbetçilerimizi koyduk. E, dedik ki e, bu üç tane nöbetçimiz tabii değişik değişik bütün esnaflarımızla dönüşümlü olarak bütün esnafımız pazar günleri nöbet tutmuş oluyor. E, bu amaçla e, vatandaşlarımıza en azından hizmet diyelim.
Hı hı.
E, belki pazar günleri hani çok fazla da iş olmayabiliyor hafta sonu ama e, sonuçta e, vatandaşımızın isteği üzerine biz dedik ki bu uygulamayı geçirelim. O yüzden böyle bu uygulamayı hayata geçirdik.
Hı hı. O zaman başkanım nöbet listesi mi yaptınız bütün kuyumcular için?
Biz esnaflarımızın, nöbet tutacak esnaflarımızın bütün listesini yapıyoruz. Belirli kesimlere bölüyoruz. Yani yakın olmasın. E, belirli yerlerde uzak e, gelen birbirlerine ayrıntılı uzak olan yerlerdeki kuyumcularımızı eşleştiriyoruz. Üç, üçer kuyumcu e, nöbetçi tutuyoruz. Bunun listesini şehrimizdeki hem emniyete veriyoruz. Çünkü hafta sonu güvenlik açısından bilgili olması lazım. Hem de şehrimizdeki bize bağlı olan ilçemizin belediyesine veriyoruz. Yani hem belediye hem emniyet bizim nöbetçi kuyumcularımızdan haberdar oluyor. Bugün hangi nöbetçi kuyumcumuz var, saat kaça kadar açık, resmi olarak bildirmiş oluyoruz.
Hı hı. Başkanım tabii şimdi Erzurum'da taş mağazalar var. Ee, çok tabii meşhur, herkes bilir orayı. Kuyumcularımız ağırlıklı olarak tabii orada da e, bayağı kuyumcu esnafımız.
Evet, taş mağazaları, yani yüzde seksen beşini taş mağazaları karşılıyor kuyum sektörünün. Ama tabii sadece taş mağazaları değil, taş mağazalarının hemen alt kısmında olan Habib Baba semtimiz dedik. Orada da kuyumcularımız var. Ayrıyeten Cumhuriyet Caddesi dediğimiz e, ana caddemiz olan yer, orada da kuyumcularımız var. A V M içinde de kuyumcularımız var. Dediğim gibi bunları e, yoğunlukla uzak olan, birbirine uzak olan mercilerden seçiyoruz ki hani vatandaşımız e, belki hep taş mağazalarına gelemeyebilir, caddeden de işini görsün diye muhtelif yerlerden nöbetçi sistemini buna dayanarak kuruyoruz.
Hı hı. Her o zaman semtte birbirine uzak semtlerde e, kuyumcularımız nöbet tutuyor pazar günleri. Başkanım cumartesi gününü de sormak istiyorum. Taş mağazalarla ilgili çok da konuşuldu. Özellikle cumartesi günü mesai saatleri işte bir on yedi otuzda kapatma gibi bir konu oldu. Sonra buna itirazlar oldu galiba. E, o konuyu da çözüme ulaştırdınız herhalde. Nasıl çözdünüz meseleyi?
Şimdi Mustafa Bey, biz e, esnafımızda devamlı istişare toplantıları yapıyoruz. Onların talepleri neyse o talep doğrultusunda biz de yönetim olarak onların isteklerine karşılık vermek istiyoruz. Şimdi esnafımız e, yaz dönemlerinde bayağı bir yoğun oluyor, yorgun oluyorlar. E, akşam kapatıp gidiyor, e, vitrini toplaması, eve gitmesi bir kapadıktan sonra en az bir, bir saat, bir buçuk saat daha sürüyor. Yani ailelerine, evlerine zaman ayıramadıklarını, bunun da hani hafta sonu en azından cumartesi günleri belirli bir saatte kapatalım. Pazar günleri nöbetçi olmayan arkadaşlar da oluyor ya, en azından bir, bir buçuk gibi e, gün gibi bir zaman ayırmış olalım kendimize. Biz bu beş buçuğu da şöyle söyleyeyim. İlk etapta esnafımızda istişaremiz oldu. Bir deneme yapalım saat beş buçukta. E, sonrasında eğer uygulamamız olursa cumartesi günleri de yarım gün yapalım. E, malumunuz biliyorsunuz bazı şehirlerde yine cumartesi günü yarım gün çalışlanma oluyor. Ama işte bizim taş mağazaları semti dediğimiz yerde farklı sektörden olan meslektaşlarımız, e, esnaf arkadaşlarımız var.
Bu arkadaşlarımız bizim erken kapatmamızdan müzdarip oldular. Hani siz kapatınca çarşının çoğunluğu kuyumcu olunca çarşı biraz sönük oluyor diyorlar. E, gelen giden olmayınca bizim de işlerimize yansıyabilir diye tedirginlikleri oldu. E, biz de bunu tekrardan toplantımızı yaptık. E, biz normalde on dokuz otuzda kapatıyorduk. Yani yedi buçukta kapatıyorduk. beş buçuk değil, yedi buçuk değil. Biz bunun ortasını bulduk altı buçukta. on sekiz otuzda kapatma kararı aldık. Haftanın beş günü, altı günü on sekiz otuzda kapanıyor. E, pazar günleri de nöbetçi kuyumcularımız duruyor diye bunu tatlıya bağladık.
Olayı tatlıya bağladınız. Başkanım şeyi de sormak isterim. Şimdi tabii yavaş yavaş iki bin yirmi ikinin sonuna doğru yaklaşıyoruz. Bir yılı daha geride bırakacağız. Ee, Erzurum'da nasıl bir sezonu geride bıraktık? Kuyumcu esnaflarımız için özellikle yaz sezonu nasıl geçti? Düğün sezonu da vardı. Nasıldı bu yıl işler özellikle? Esnafımız, kuyumcu esnafımız Erzurum'da mutlu mu?
Yani kuyumcu esnafımız Mustafa Bey, yaz döneminde sezonluk e, düğünler tabii ki illaki katkısı oluyor ama malumunuz biliyorsunuz fiyatlar pahalı. E, bugün bir çeyrek bin altı yüz elli bin altı yüz yetmiş T L'den satılıyor. E, vatandaşımızın da tabii bütçesel olarak çoğunluğun dar gelirli oluyor. Ama e, yaz dönemimizi bizim kurtaran gurbetçilerimiz oldu. E, bayağı bir gurbetçimiz geldi bu sene. E, yaz döneminde kuyumcularımızın yüzünü gurbetçilerimiz fevkalade güldürdü. Ama dediğim gibi tabii düğün sezonu olduğu için ikisi bir arada biraz daha yaz dönemimiz daha hoş geçmiş oldu bu sene.
Hı hı. Başkanım son olarak e, yetki belgesini de sormak istiyorum. E, yetki belgesi düzenlemesi hayata geçmişti, artık yıl iki bin yirmi üç itibariyle de mecburi olacak. Tabii esnaflarımız yeterlilik belgesi alıp, ustalık belgesi alıp başvurması gerekiyordu. Erzurum'da tamamen bu konu halloldu mu acaba? Bütün esnaflarımız yetki belgesini aldı.
Mustafa Bey, Erzurum'daki kuyum sektöründeki meslektaşlarımız yüzde doksan dokuz yetki belgelerini aldılar. E, geriye kalan yüzde birlik e, arkadaşlarımız da yeni mağaza açanlar oluyor ya. Bunların da ustalık, kalfalık belgesi olmadığı için şu an sınavlara gidiyorlar. Onlar da sağ olsun Çıraklık Eğitim Merkezi'ndeki yetkililerimiz, öğretmenlerimizle, hocalarımızla görüşüyoruz. Biraz daha hızlandırsınlar. Yıl sonuna kavuşturabilirlerse onlar da yetki belgesini alsınlar. Yani şu anda dediğim gibi yok denecek derecede az bir şeyimiz var. Onlar da yeni açan mağazalar olunca zaman biraz daha kısıtlı olduğu için kavuşturmakta biraz zorluk çekiyoruz. İnşallah onları da halledeceğiz.
Hı hı. Başkanım benim sorularım bunlardı. Sizin var mıdır eklemek istediğiniz?
Teşekkür ediyorum. Bana zaman ayırdığınız için, vakit verdiğiniz için çok teşekkürler. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Çok sağ olun. Erzurum'a da selamlar, saygılar sunuyoruz İstanbul'dan. Bizler de çok teşekkür ediyoruz. Vakit ayırdınız, konuk oldunuz yayınımıza. Çok sağ olun.
Saygılar, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederiz başkanım. Tabii özellikle söylediğimiz gibi Erzurum'da nöbet uygulaması başladı kuyumcu esnaflarımız için. Vatandaşlardan talep geldi. Hafta sonu tabii ihtiyaç oluyor ve Erzurum Kuyumcular Odası da bu kapsamda belli noktalarda üç kuyumcu esnafımızı nöbetçi olarak bırakıyor. Listeler yapılıyor. Vatandaşımızın yanında oluyor kuyumcu esnaflarımız. Tüm konuları konuştuk, masaya yatırdık. Erzurum Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Özkan Koçak bilgileri bize verdi. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Teşekkürler, saygılar, hoşça kalın.